Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn amma ba'd. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde men kâne lehu vechhâni fi dünya, kim ki dünyada iki yüzlü olursa kâne lehu yevmel kıyameti, kıyamet günü o kişi olur lisanâni min nar, kıyamet günü ateşten onun iki dili olur. Peygamber Efendimiz başka bir hadis-i şeriflerinde men maride leyleten, kim ki bir gece hastalanırsa fasabara ve sabrederse ve radiye biha anillahi, Allah'tan geldiğini bilip ve o hastalığa razı olursa harace min zunubihi, günahlarından çıkmış olur. Keyevme veledetu ummuhu, annesinden doğmuş gibi tertemiz olur. Peygamber Efendimiz başka bir hadis-i şeriflerinde men nesiye ve huve saimun, kim ki oruçlu olduğunu unutursa feekele, yemek yerse ev şeribe ya da içerse felyutimme savmehu, orucunu tamamlasın, orucunu bozmasın. Fe innema at'amehu'llahu, muhakkak Allah onu yedirmiştir. Ve sekahu, muhakkak Allahu Teala onu içirmiştir. Allah'ın ona bir ikramıdır. Peygamber Efendimiz başka bir hadis-i şeriflerinde men nazara ila ahihi nazrate vuddin, kim ki Müslüman kardeşine sevgiyle, muhabbetle bakarsa gufire leh, o af olunmuş olur. Peygamber Efendimiz başka bir hadis-i şeriflerinde men neffese, kim ki nefes aldırırsa an garimihi, borçlusuna, ev meha ya da anhu, ya da borcundan biraz silerse ya da hepsini silerse kâne kâne olur fi zillil arş yevmel kıyameti, kıyamet günü Allah'ın arşının gölgesinde olur. Peygamber Efendimiz başka bir hadis-i şeriflerinde men kim ki yekun olursa fi haceti ahihi, kim ki Müslüman kardeşinin ihtiyacında olursa yekunillahu fi hacetihi, Allahu Teala da onun ihtiyacında olur. Kim ki Müslümanların ihtiyacını yerine getirirse Allahu Teala da onun ihtiyaçlarını yerine getirir. Peygamber Efendimiz başka bir hadis-i şeriflerinde el mutemessiku bis sünneti, kim ki benim sünnetime sarılırsa inde fesadil ümmeti, benim ümmetim fesada, bozgunluğa, bozulmaya gittiği zamanda lehu ona vardır ecru şehidin, ona şehit sevabı vardır.